Çocuklar çevrelerinden ve ailelerinden öğrendikleri davranışları benimserler. İyi bir örnek olmak onların doğruyu ve yanlışı ayırt etmelerinde önemli bir rol oynar. Örnekler sadece sözlerle değil, aynı zamanda hareketlerle de aktarılır. Bir yetişkin çocuklara doğruyu öğretmek isterse önce kendi davranışlarını gözden geçirmelidir. Çünkü çocuklar söylediklerinden çok yaptıklarına dikkat ederler. Bir kişinin sürekli nazik ve saygılı davranması bu çocuğun tutumunu içselleştirmesine yardımcı olur. Aynı şekilde sabır ve anlayış gibi erdemler de sadece sözle değil, pratikte gösterilerek öğrenilir. Örnek olmanın gücü bulaşıcı olmasıyla da kendini gösterir. İyi bir örnek zincirleme bir etki yaratır ve bu etki çevredeki diğer insanlara da yayılır. Sonuç olarak çocuklara iyi örnek olmak onların hayatlarında pozitif değişimler yaratır ve toplumsal düzenin güçlenmesine katkıda sağlar.